Kripto piyasası yükselmeye devam ediyor. Lider kripto para birimi Bitcoin ilk kez yüz yedi bin dolara aşarak rekor tazeledi. Yükselişte Trump'ın Bitcoin rezervleri planını devreye alacağı beklentisi de etkili oldu.
iki bin yirmi beş yılında altın ve Bitcoin yarışını, savaşını göreceğiz.
Amerika'da Trump seçimi kazandı. Kripto para piyasası hareketlendi. Kripto parada lider Bitcoin oldu. İlk kez yüz yedi bin dolara ulaştı.
A B D seçimlerinin ardından kripto para piyasası hareketlendi. Bitcoin ise yeniden yükseldi. yüz yedi bin dolarla rekor seviyeye ulaştı.
Trump Amerika'nın tekrar yeniden başkanı olarak seçildi ve Trump'ın seçim meydanlarında vermiş olduğu kripto para piyasasıyla ilgili olumlu pozitif açıklamalar kripto para piyasasında Bitcoin tarafında yeni rekorlara neden oldu. Şu anda kar satışları var. yüz dört yüz sekiz bin dolar aralığında gezinmeye devam ediyor.
Bitcoin dahil küresel kripto para piyasasının değeri yirmi dört saatte yüzde bir nokta otuz üç arttı. Bu arada Bitcoin'deki değer kazancı diğer kripto para birimlerini de olumlu etkiledi.
Kripto paralarda Bitcoin bir bel kemiği. Bitcoin yükselince diğer altcoin'ler arkasından yükseliş trendine zaman zaman ayak uydurabiliyor.
Donald Trump'ın dijital varlıklara ılımlı bakmasının etkisi ve stratejik petrol rezervine benzer şekilde A B D'de stratejik Bitcoin rezervi oluşturacağı beklentisiyle son yirmi dört saatte yüzde iki nokta kırk sekizden fazla değer kazandı.